Oo, kapı da açıkmış ya. Hulusi ne yapıyor acaba? Kaykay sürmeye geldim. Hulusi, Hulusi. Hulusi ne yapıyorsun sen burada?
Oturuyor.
Bak ne getirdim.
Aa, kankay.
Kaykay getirdim. Gel hadi sürelim. Senin için getirdim. Beraber sürel eğleniriz. Hadi gel bakalım. Bak Hulusi nasıl sürüldüğünü sana göstereceğim birazdan. Bak nasıl sürüyorum gördün mü? Sen de böyle süreceksin. Anladın mı beni?
Ben, ben de süreceğim.
Gel bakalım bir de sen dene. Oo, güzel sürüyorsun Hulusi ya. Sen bu işi biliyorsun. Hadi gel Hulusi bir de ikimiz deneyelim. Nasıl süreceğiz bakalım bir.
Bir.
Hadi sen arkaya geç, ben de önden süreyim. Hadi bir, iki, üç. Hadi bakalım. Aa, ne yapıyorsun Hulusi ya, süremiyorsun ki. Ya ne yaptın Hulusi, öyle değil, gel bak. Bir daha gösteriyorum sana.
O kanepenin oraya şey etmiş.
Hadi gel bakalım gel. Bak ayağını buraya koyuyorsun. Arkaya koy ayağını bakayım. Koy bakalım. Öbür ayağını koy Hulusi, ters koyuyorsun. Evet tamam şimdi. Bir, iki, üç. Aa Hulusi ne yapıyorsun ya? Sen sürmeyi bilmiyorsun Hulusi. Bak sana, bak sana göstereceğim tekrardan.
Nereye?
Hulusi gel bakalım, bu sefer de oturarak deneyelim ya. Ayakta yapamadık. Gel bakalım. Ben önüne oturacağım, sen de arkaya, tamam mı?
Tamam.
Otur bakalım.
Tuttum.
Hadi bakalım gidiyoruz. Aa, iş gitmiyor böyle de ya Hulusi. Aa düştük ya. Aa yuvarlanıyoruz. Nereye kadar yuvarlanacağız acaba? Geliyoruz. Ay çok kötü düştük ama biliyor musun Hulusi? Ay te dışarı kadar çıktık. Hadi kalk Hulusi kalk ya. Ne yaptın? Te buraya kadar geldik. Allah Allah. Nasıl iş bu ya? Kalk hadi kalk. Ben de kalkamıyorum. Ayağını çek. Ayağım kaldı altta. Ay çok acıdı ayağım ya. Aa, ayağım çok acıdı ya.
Anne!
Aa, çok ağrıyor.
Anne!
Bu sesler de nereden geliyor ya? Aa siz ne yapıyorsunuz böyle yerde? Hello Neighbor sen mi geldin? Hulusi ne yapıyorsunuz yerde siz? Hadi kalkın bakalım. Ya çok bacağım acıdı ya, düştük ya biz. Nereden düştünüz? Kaykaydan düştük, bak orada kaykay. Hii, nereden çıktı bu kaykay? Ben getirdim Hulusi ile birlikte sürelim diye ama yapamadık, süremedik. Pat diye düştük, yuvarlandık orada, yuvarlandık, buraya kadar geldik. Aa inanmıyorum size ya, hadi kalkın bakalım. Bacağın mı acıdı Hello Neighbor? Senin Hulusi neren acıdı? Gelin bakalım. Hadi kalk. Kalkın hadi kalk kalk. Kalk Hulusi sen de kalk anneciğim. Kalkamıyor musun?
Hadi geçin bakalım. Geç annem geç. Aa, her yerim ağrıyor ya. <laughs> Ne yapacağım ya? Ee, tamam ya, bu kadar ağlamana gerek yok. Tamam, sadece bacağın ağrımış. Bir şey olmaz o kadardan. Hulusi senin? Senin de mi? Ay Hulusi'nin de kolu acımış ya. Bu kaykayı nasıl sürdünüz ki?
Oturarak.
Tekrar sürün bir, nasıl düştünüz? E böyle nasıl düşülecek çocuklar? <laughs> Aa, ne yapıyorsun? <laughs> Kalkın çocuklar, kalkın. Oturarak sürülmez. Ayakta sürseniz. Ayakta sürün, hadi kalkın. Hadi kalk Hulusi, sür bakalım ayakta. Bakalım Hulusi ne yapacak, sürebilecek mi? Ay benim de her yerim ağrıyor ya. Şuraya biraz oturayım da Hulusi'yi seyredeyim bari. Hadi sür bakalım Hulusi. Oo, Hulusi çok güzel sürdü. Hello Neighbor iyileştin galiba. Hadi sen de sür o zaman. Evet ben güzel sürerim ya bunu. Hadi bakalım. Bak Hulusi bak bak.
Bence yuvarlanacak.
Bakayım Hulu Hello Neighbor. Aa, Hello Neighbor ne yapıyorsun? Hello Neighbor hiç süremiyor değil mi Hulusi?
Evet, ben sürüyorum.
Hadi sür bakalım. Hulusi sürebilecek mi?
Ah, olmadı. Bundan.
Aa, olmadı mı?
Bundan neydi? Bundan.
Sür bakalım.
Hadi.
Güzel sürdün. Hello Neighbor sen dene bir daha. Hello Neighbor denesin tekrar. Bakalım. Ee, güzel sürdün bu sefer Hello Neighbor. Sür bakalım. Hadi sür Hello Neighbor. Oo Hulusi. Gördün mü Hello Neighbor ne güzel sürüyor.